Kıymetli basın mensupları, il yöneticilerim, ilçe başkanlarım, partimizin değerli teşkilat mensupları, sevgili vatandaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bursa çok uzun yıllardır kötü yönetiliyor. Bugün burada Bursa'yı imar eden Ahmet Vefik Paşa'nın, Haşim İşcan'ın, Kemal Bengü'nün, Reşat Oyal'ın kemiklerini sızlatan, Bursa'yı kaderine terk etmiş, kendi yetkisini devretmiş, kendi sanal dünyasını yaratmış, kötü yönetimin halktan gizlediği icraatları izlemek için toplandık. Bunların hepsini tek tek açıklayacağız. Şehrin tüm reklam panolarında boy gösteren, her yere canla başla yazan bu arkadaşlar bugün Bursa'yı rantla, borçla yönetmeye çalışıyor. Ama maalesef yönetemiyorlar. Bursa her geçen gün kötüye gidiyor. Çünkü kötü yönetiliyor. Kamera önünde canla başla, perde arkasında rantla, borçla. Kamera önünde Ali Nur Bey, perde arkasında Ulaş Bey. Öyle bir yönetim ki Bursalıların malını satmaktan başka çareleri yok, kalmamış. Satmadan iş yaptıramıyor, maaş ödeyemiyor, hizmet üretemiyorlar. Neden satıyorlar? Çünkü batmışlar. Neden borca batıyorlar? Çünkü kötü yönetiyorlar. Yönettikleri belediye yurt dışından Avrupa Yatırım Bankası'na borçlu. Alman Kalkınma Bankası'na borçlu. Europa Banka borçlu. Yönettikleri belediye İller Bankası'na borçlu. Hazine Müsteşarlığı'na borçlu. Deniz Banka borçlu. Halk Bankası'na borçlu. İş Bankası'na borçlu. Ziraat Bankası'na borçlu. Vakıf Katılım Bankası'na borçlu. Anadolu Bankası'na borçlu. Belediye on bir finans kuruluşuna borçlu. Yönettikleri belediye faiz batağında. Personele iki yüz kırk milyon ücret ödeyip her yıl üç yüz elli milyon T L faiz ödüyorlar. Yeni borç almadan bütçe yapamıyor, belediyeyi idare edemiyorlar. İş yaptırdıkları müteahhitlere borçlarını ödeyemiyorlar. Adamlar paralarını isteyince de onlara belediyenin, yani Bursalıların mülklerini vermek zorunda kalıyorlar. Heykeldeki iki tane katlı otopark bunlara örnek. İlçe belediyelerine borçlarını ödeyemiyorlar. Onlara da arsa arazi veriyorlar. İnegöl Belediyesi'ne devredilen araziler bunlara örnek. Tespitlerimize göre Ali Nur Aktaş göreve geldiğinden bugüne büyük rakamları seven Ali Nur Aktaş tam iki yüz on bin metrekare, yani iki yüz on dönüm arazi satmış.
Toplam yüz otuz milyon T L gelir elde etmiş. Satılanların bugünkü değeri dokuz yüz milyon T L. Gördüğünüz gibi belediye belediye değil, sanki bir emlak komisyoncusu. Başkanlar da belediyecilik yapmayı bırakmış, komisyonculuk yapıyor. Bursa'nın en büyük emlak komisyoncusu atadan, babadan kalan arazileri canla başla her gün satıyor. Saygıdeğer basın mensupları, belediyenin durumu ortada. Bursa, Ankara'da bakanlığa sormadan, Ankara'da kapılarda beklemeden iş yapamaz durumda. Kamulaştırmaları, projeleri bakanlık yapıyor. Reklamları yönetme işleri de bizim arkadaşlara düşüyor. Başkan yandaş basında, reklam panolarında, reklam peşinde, algı peşinde. Bunların çıraklıkları batırma, kalfalıkları satma, ustalıkları da reklam. Sadece büyükşehir değil, diğer belediyeleri de böyle. İnegöl'ün halk ekmeğini Ali Nur Bey batırdı. Şimdiki mev- mevcut başkan Alper Bey de yerini geçen hafta sattı. Sayın Genel Başkanımızın güzel bir lafı var. Bunlar yönetim nedir bilmiyorlar. Ama daha kötüsü bilmediklerini de bilmiyorlar. Bursa kötü yönetiliyor çünkü liyakat yok. İşi bilen adam yok. Kamera önünde canla başla, perde arkasında rantla borçla. Kamera önünde Ali Nur Bey, perde arkasında Ulaş Bey. Bir numaralı adamın son işi İnegöllülerin ahını almak. İki numaralı adamın son işi elli beş bin nüfuslu Kaş Kaymakamlığı. Burası üç milyonluk koca ulu bir şehir. Liyakat yok, planlama yok, vizyon yok, tasarruf yok. Sorsanız Ali Nur Bey iş adamı, tecrübeli belediye başkanı, muhasebeci, mali müşavir. Ancak görülen o ki bilgileri eskimiş. Sadece bazı şeyleri hatırlıyor. Muhasebe hesap işi, düzen işi, plan işi. Ama o sadece bazı muhasebe kodlarını hatırlıyor. Ali Nur Bey altı yüz yurt içi satışlar hesabını, yüz doksan bir indirilecek K D V hesabını hatırlıyor. Ali Nur Bey, değerli basınımız aracılığıyla size sesleniyorum. Muhasebede sadece bahsettiğim hesaplar yok. Hesaplanan K D V var, satılan malın maliyeti var. Yani diyorum ki yaptığınız işler yanlış. Bu satışların bir maliyeti var. Seçimler yakın, gün gelir bunun hesabını bu halk size sorar. Saygıdeğer basın mensupları, bizler Deva Partililer olarak yerel yönetimlerin tüm faaliyetlerini çok yakından takip ediyoruz. Sattıkları, satmaya çalıştıkları her mülkü, Bursalıların her hakkını yakından takip ediyoruz. Edeceğiz. Satmaya niyet ettikleri her anda hesabını soracağız. Reklam panolarına taşıdıkları her yalanın gerçek halini Bursalılara anlatacağız. Bu arkadaşların belediyecilik yerine reklamcılık, hizmet yerine komisyonculuk yaptıklarını her fırsatta kanıtlayacağız. Canla başla diye anlatılan, anlatılanların rantla borçla olduğunu Bursalılara anlatacağız. Bugün burada Bursalılar adına bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür eder, sizlere ve Bursalılara saygılarımızı sunarız. Bunu söylemem lazım. Bir...
Ben de merak ettim ya.
Evet.
Burası.
Saygıdeğer basın mensupları, bugün burada toplanmamızın ayrıca bir anlamı var. Arkamda görmüş olduğunuz, arkamda görmüş olduğunuz arazi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin satmakta olduğu, satmak istediği, satmayı çok arzuladığı bir arazi. Bununla beraber sıcak su bölgesi, Zafer Plaza'daki belediye hissesi yüzde on sekizlik. Bunların hepsini Ali Nur Bey gündem uygun olduğunda, insanlar belediyeye bakmadıklarında ya da gündem değiştiğinde alelacele satmak için hazırlık yapıyor. Ancak Ali Nur Bey bilmesi lazım ki biz bunların hepsini parsel parsel biliyoruz. Parsel parsel satmalarını izin vermeyeceğiz. Parsel parsel satmalarını engelleyeceğiz. Teşekkür ediyorum.